ايه.
Olay otuz Ağustos iki bin on dokuzda Darıca Osman Gazi Mahallesi Aşıroğlu Caddesi'nde meydana geldi. İddiaya göre yabancı uyruklu Muhammed M isimli şahıs İlhan C'nin telefonunu çalarak kayıplara karıştı. İlhan C ve beraberindekiler Muhammed M'yi bularak zorla araca bindirip bir iş yerinin bodrum katına götürdü. Muhammed M'ye işkence ederek üzerindeki kıyafetleri zorla çıkaran şüpheliler o anları da kayda aldı.
Bu şekilde. Bu şekilde çıkacağız. Biz de arkadan videosunu çekerek göndereceğiz Allah'ın izniyle.
ما يخليهم تلبسوا اطلع هيك.
Sorun yok. Yani.
İhbar üzerine olay yerine gelen polis ekipleri on şüpheliyi gözaltına aldı. Adliyeye sevk edilen şüphelilerden sekizi tutuklanarak cezaevine gönderilirken yaklaşık üç ay sonra şahıslar tutuksuz yargılanmak üzere serbest bırakıldı. Davanın ilk duruşması Gebze ikinci Ağır Ceza Mahkemesi'nde görüldü. Emniyet ifadelerinde sigara söndürdüğünü ve olayları gördüğünü söyleyen sanıklar, duruşmada ifadelerini kabul etmeyerek beraatlerini istedi. Muhammed M ise İlhan C dışında tüm sanıklardan şikayetçi olduğunu, darp edildiğini ve üstünde sigara söndürüldüğünü ifade etti. Mahkeme heyeti duruşmanın ertelenmesine karar verdi.